Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bu ise bir de Süper City oyunda gameplay atacağız. Yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık 38.
Aman benim ne yaptım gelin ya? Tuzla şeker değil. 5 kilo şekerim vardı.
bölüme hoş geldiniz. Uzun zaman oldu, bayağı oldu.
Kat. Tuza katmışsın.
Biraz sesim garip geliyor olabilir, kusura bakmayın, hastayım, yani gripim.
Tuz da ziyan oldu, şeker de ziyan oldu. Ama sinirim bozuldu. Baklavaya şerbet kaynatıyorduk. Şeker kovasıyla
Hayat nasıl gidiyor arkadaşlar? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Bayağı da okumak istiyorum insan
şeker.
Üst üste değil mi abi sen?
gibi.
Aman ayrıydı. Bu da diyorum.
Beni bilenler bilir, ben efendi bir insanım.
Bu tuz da dedim ne kadar inceymiş dedim ya şeker ya.
Yani
Saat o mu?
Keşke sadece bu olsa hepsi de 5 kilo şeker de gitti, tuz da gitti.
pahalı mı biraz? Yani. Yani derken şunu kastettim. Hani oluyor ya, biraz pahalı kastettim. Yani.
Anca sütçüye giderdim. Böyle kaçıncı
Hakikaten ya. Bayağı.
Vallahi canım sıkıldı sıkıldı durdu. Şimdi Zava'yı arayayım da hemen bana iki torba tuz getirsin bari köyde ya.
Bu arada en çok pahalı birisi de Rus mafyası daha pahalı.
Ya şekeri şeye veriyorsun da ziyan olduğunu oldu diyorum şimdi. Tuzun parası ayrı, 200-300 lira. Şimdi tuzun parası ayrı, şekerin parası ayrı.
Hayda ulan.
Zava'yı arayayım da iki torba tuz alsın bari ya.
Eskiden şey abi vardı, neydi o? Eski Prenses Elif abi vardı. Ah be, o günleri özledim. Aga be, onu ne izlerdim lan. Onları bir de bendim. Küçükken izlemiştim, tamam mı? Bir izlemişim ama görmen lazım. Bir de Rus ha. Öyle Ukrayna'da değil. Düşünsenize. Bir de Türkçe biliyor. Meh, hiçbir şey. Adam ta Rusya'dan gelmiş. Yani. Tabi oraya gitmek öyle kolay iş değil. Nasıl? Çünkü sıkıntı şu ki söylediği Rusya-Ukrayna savaşı fazla. Asıl Rusya-Ukrayna savaşı sıkıntılı. Tabii ki büyük ihtimal o sahneyi koymazlar. Çünkü YouTube savaş konusunda çok sert kuralları var. Eskiden Michael abi vardı. Eskiden Escobar abi vardı. Ah be, o günler neydi böyle?
Döne teyzem vardı.
En sevdiğimdi.
Tuzun bir tane öyle alayım diyorsun.
<coughs>
Ne yapayım yengen, akıllı yengen ziyan da edecek.
Ay.
Şimdi döne teyzem vardı, tatlı koyduydum. Lan dedim tatlı da az kalmış. Şunu da şerbetleyeyim. 5 kilo da şekerim vardı şeyde dışarıda. Şunu da dedim şuna katayım. Sen şeker diye tuz kovasını aç. Büyük kovalar ya benim de. Sen tuzla şekeri kat. Ulan dedim bu tuz da ne kadar inceymiş. Şeker de dedim. Bir karı markette dediydi ki de. Pudra şeker de herhalde hani karışık
Hakları var mı? Yani biraz sıkıntı.
şeker değil normal pudra şekeri.
Haklar konusunda haklı ama başta söyleyeyim.
Anladın mı? Ben de tuzun olmuş şeyine benzettim. Karnım demir gibi dedim. Lan hiç aklıma gelmiyor kafaya bak. Döne teyze salonda Ona dedi. Ondan sonra lan dedim bu da dedim benim şeymiş. Bunda şekeri de kokabilirim dedim ki dedim. Sen 5 kilo güzel şekeri koyabilir şekeri.
<sighs>
Ben
Hayat diyemiyorum ki de.
Savaş sütçüye vereyim mi?
Bu arada arkadaşlar hayat nasıl gidiyor?
Hem iyice karıştıracak ki yesin hem iyice aslında ben buzdan kaçtığım için haberim yok işte. Ha, alırdım biraz da artık onu. Karısı, Ayten hanım şu poğaça da kullanır da sütçüye vereyim mi yoksa dursun mu? İşte şeyde hani
Arkadaşlar ben neden şimdi diyeceksiniz ki abi neden Kick adlı platforma geçtin diyen olacaktır.
işte ondan da
Çünkü sohbet etmek için, zevk için ya da takılmak için.
Ha bak 25 eğer şeyse hani
Hayat zor işte. Yani sırf zevk için yapıyorum. Yoksa yapmazdım. Tabii animasyon yapmak öyle kolay iş değil. Hani o söylediğiniz animasyon nasıl yapılıyor biliyor musun? Onun içinde bir tane şey var. Onun için paralı uygulama lazım. Bunun için montaj lazım. Onun için edit için CapCut lazım. Yalnız duymadınız CapCut.
buradan bağlanmayın.
O yüzden diğerleri basit de. Diğerleri basit de. Ama paralı sıkıntı ya. Paralı olduğu zaman işler değişiyor. Yani çok sıkıntı.
Dursa 100 lira desen gitti 300 lira işte.
Ama aga full yiyeceksen değer. Ama değmeyeceksen yarıda bırakacağım diyorsan değmez agacım. Yani çok kazık satıyorlar yani.
Ha bizden çıkan anneye gitti herhalde teyze.
Ay bayağı yoruldum valla.
Orhan geldi.
Öyle bir yoruldum ki.
Ondan sonra
Zor iş ya, vallahi zor iş ya. Video oyunu çekmekten daha iyiydi.
şey geldi, Emine teyzen geldi, Gümüşak geldi ondan önce. Emine teyzen geldi. Ondan sonra sonra kim geldi? Kardeş Şerif abla geldi geliniyle ilk bundan oğullarından falan. Kızlar bekliyordu bu arada bazı.
Abi <laughs> oğlum nasıldı lan?
Sonra keçelerin
Adam öyle bir şey, adam öyle bir küfür ediyordu ki adam şöyle diyor. Delice aa düt çocuğu diyor. Adam böyle diyor, diyor ki Allah seni belanı düt. Aynen bunu diyor ha. Böyle demez yok. O nasıldı lan o? Ah be, o günleri özledim.
adama dedim bir de
Ulan eski YouTube daha iyiydi valla.
şuradan dedi gittim senden
Günümüzde pişman mısın? Ne olacaktı, pişmanım.
orada kalmış. Kızı şeyde kalmış.
Dedim
Ama sorun var. Türkiye başkent Ankara'ya 10.3 deprem olsa bile çakılma tamam. O zaman patlar yani. 10.3 ne demek biliyor musunuz? 10.3 eşittir zaten tamamen ölü demek. Yani düşünsenize. Aga oğlum adam insan dayanamaz lan. Ayrıca tüm dünya interneti etkiler. Sonuçta bir aşırı ağır bir internet gelmiş deprem olmuş oluyor. O zaman patlar. Net patlar. Çünkü ağır bir depremden bahsediyoruz. Çok eski bir deprem ha. Yeni deprem de değil.
Öyle ha, sonuçta kız baklava işte
Genelde
Annem teyzem baklava kızı çok beğendi.
eskiden YouTube abi vardı. Ah be, o günleri özledim ya vallahi.
Böyle oldu dedi vallahi.
Vallahi billahi. Billahi.
Güzel olmuş dedi. Ben
Ulan YouTube abi ne izledim be. Onun çok izledim çok. Ne izledim be.
şekeri tuzu hallettim güzelce.
Of çok özledim.
Neyse tuzunu unutma.
Abi YouTube abi eskiden neydi öyle ama çok sarıyordu. Herkes çatır çutur izliyordu. Yani.
Tamam hadi görüşürüz.
Mesela YouTube abi çok eski video yani.
Şeyde Ermen'de küçük yeşil mercimek oluyor ya. Buralarda hemen oluyor ya. Ha değirmen oluyor orada yeşil mercimek.
Evet. Evet. Sonunda.
Ha evet ha.
Rock and roll bebeğim. En sevdiğim. Oh yeah. Neyse. Ben geliyorum.
Karışmasın bana. Şeker güzeldir, ben şekerim beğendim.
En sevdiğim.
Eskiden ucuz da. Şeker 180 liraydı. 200 lira ama iriydi bir de güzeldi şeker. Nereden aldıydım? Beyaz Kadın Market'ten aldıydım.
Abi War Simulator Gameplay 4. part 4 yani Gameplay 4'ü çekmeyi düşünüyor musun? Diyenler hoca düşünüyorum. Aslında çekebiliriz lan. Neden olmasın? Çekilir çekilmez ama. Olan
Başta
sanki savaş değil, en sevdiğim War Simulator AQ. En sevdiğim ya. Çok seviyorum War Simulator ama öyle bir oynarım ki o derece.
kaldırdım evde atmayacağım. Bırak gitsin ya. Şimdi de kalabalık bırak gitsin yukarı. Poşetini aldırdım ben kalabalık etmesin diye yatak odasına küçüktü ya. Yatak odasına kalabalık etmesin diye aldırdım poşeti. Ne yapayım ben poşeti? Misafirin gözünün önüne geçsin diye.
<sighs> Zor iş.
Neyse ben onu bir poşeti boşaltmam lazım. Şimdi ki tekrar plastik yaşanmasın.
Cuma günü geleceğim salı.
War Simulator güçlü oyun mu? Yani. War Simulator biraz pahalı ama. Eskiden ucuzdu, herkes alıyordu. Şu anda pahalı. Neden?
Onu da bilmezdim. Ne oldu biliyor musun?
Çünkü abi neden pahalı diyeceksiniz? Çünkü arz talep var diye. Durmadan düşünsenize.
Dibinden şey yapmış.
Eskiden İngilizceydi.
Gibi bembeyaz süt.
Yani herkes fark edilmesi basitti. Şu anda Türkçe.
Paylaşımda bardakta dönüşür ya. Lan dedim bu dedim niye bembeyaz oldu?
Yani bir yıl içinde iki kattan fazla yedek değer arttı. Bu en iyi senaryodan konusunda ben yalan söylemiş olmayız.
Oturmuştum. Öyle geliyorsun. Gerçi temizlikte şeyle kullanılıyor. Dur bu. Şey temizliğe kullansak mı ki acaba? Şekerci.
Hayat zor. War Simulator çok pahalı biraz. Pahalı mı? Yani. Çok pahalı. Herkes War Simulator oynama peşinde. Yani sıkıntı şu ki War Simulator aşırı oyun ağır olması.
Zaten canım sıkıldı.
En büyük sıkıntı birisi ağır oyun olması. Doğru mu? Doğru. Aga doğruya mı? Doğru yani. Yani herkes War Simulator oynama peşinde ya. Valla. En sevdiğim de War Simulator oyunu. Herkes onu oynuyor zaten. Bak War Simulator oyunu Roblox'ta dünyanın en çok arz talep artan oyunu yani. Düşünsenize. Böyle Türkçe ha, öyle şey de değil, Rusça da değil. Rus'u içinden geçerler. Düşünsenize. Oğlum adamın amacı kalmaz. Yani ruhu duymaz. War Simulator en sevdiğim oyunların birisidir. Biraz pahalı mı? Yani. Adam resmen uçmuş. Ne oluyor lan? Eskiden ne oluyor lan abi vardı. Ah be, o günleri özledim bayağı. Çok özledim çok. Ulan hava çok soğuk. Buz kesiyor buz.
Aa, ne oluyor lan? Aa küp ne oluyor la? Kardeş ne oluyor la? Ani. Kafam o kadar sarhoş ki. O derece. Oha ha ha. A a a a a. Oğlum. Ne oluyor lan? Kafam o kadar güzel ki. Ama nasıl güzel, nasıl güzel. Neyse, sıradaki gelsin. Evet, geldim. Oh yeah. Oh Allah ulan. Donuyorum lan, camlar çık ya. Ondan donuyorum. <laughs> Adam resmen 5. Dünya Savaşı çıkan kişi ben. <laughs> En sevdiğim. La da di da di da. Ah.
Ya dibine de kadar karıştı mı kız? Ne? Şeye koyacaklar.
Hayda.
Ha şeye başka şekerim duruyor ya. Kız şekerim duruyor ya, kafayı yanlış yaptım ya. Şekerim duruyor. 5 kilo şekerim ziyan oldu. Şeyim, normal şekerim duruyor kafada.
Hayda.
O gün çoğaltacaktım 5 kilo daha şeker.
Hayat zor ya.
O gün aldıydım da markette. Yapıyorum şimdi şerbet.
Elim dondu lan. Şu an buz kesi hava, buz buz.
Dan da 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 da. Şarkı güzel bu arada valla. Oo, oba işler değişti birader. Oh yeah. Ulan saçlarım donuyor lan. Hakikaten. Hakikaten ya valla buzluk o kadar oldum ki yani o derece. Aa. Tamamdır, plan yapıyoruz. Şimdi video oyunu benim aklıma video oyunları geliyor da adlara göre hesaplayacağım ama <sighs> hayat zor iş, vallahi zor iş. Video oyunu çekmek daha iyi. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki gameplay'de sonra görüşmek üzere. Bay bay.